Değerli basın mensupları, milletçe büyük bir acı içerisindeyiz. Bu sabah Bolu Kartalkaya'da bulunan bu otelde meydana gelen yangında maalesef altmış altı canımızı yitirdik, elli bir yaralımız var ve çok üzgünüz. Yangın söndü, soğutma çalışmaları devam ediyor. Soğutma çalışmalarının tamamlandığı yerlerde AFAD ve itfaiye ekiplerinin oda oda yapmış olduğu taramalardan şu ana kadar altmış altı canımızı yitirdiğimizi ifade ettik. Hayatını kaybeden vatandaşlarımızın ailelerine, yakınlarına ve aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Tedavisi devam eden vatandaşlarımıza da Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyorum. Yangının meydana geldiği otel on iki katlı ve yangın anında otelde iki yüz otuz sekiz kayıtlı misafir bulunuyordu. Yangınla ilgili ilk ihbar saat sıfır üç yirmi yedide alındı ve ihbar gelir gelmez ekipler harekete geçti. AFAD, jandarma, yüz on iki acil sağlık ve UMKE ekiplerimiz tarafından ilk müdahale saat sıfır dört on beşte yapıldı. Şu an yangın söndürüldü. Az önce de ifade ettim. Soğutma çalışmaları devam ediyor. AFAD, İtfaiye, Orman Genel Müdürlüğü, İl Sağlık Müdürlüğü, Jandarma Arama Kurtarma, Kızılay, S T K, Bolu Belediyesi, Düzce Belediyesi, Bolu Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'nden olmak üzere toplam yüz elli altı araç ve dört yüz yirmi sekiz personel bu çalışmaları yaptı, yapmaya devam ediyor. Yangın söndürme çalışmalarına Bolu, Düzce, Sakarya, Ankara ve Kocaeli illerinden itfaiye ve su tankeri araçları katıldı. Ayrıca arama kurtarma aracıyla beraber mobil haber, haberleşme aracı da müdahale çalışmalarında yer alıyor. Değerli arkadaşlar, otelin arka tarafının yamaç olması nedeniyle müdahale ancak ön ve yan cepheden gerçekleştirebildi. İçişleri Bakanlığımızca yangınla ilgili iki mülkiye baş müfettişi görevlendirdik ve yine Adalet Bakanlığımızca Bolu Başsavcımız ve Beş Savcımız da burada bilirkişilerle beraber çalışmaya başladılar. Adli soruşturma başlatıldı. Sayın Cumhurbaşkanımız ilk andan itibaren süreci, buradaki çalışmaları an be an takip ediyor ve kabine üyesi kıymetli arkadaşlarımızla da beraber buradayız. Ben Tekrar tarifi imkansız olan bu acımızı paylaşmak istiyorum. Vefat eden vatandaşlarımıza tekrar Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına, aziz milletimize başsağlığı diliyorum. Yaralılarımız var hastanemizde, hastanelerimizde. Sağlık Bakanımız az önce oradan geldi. Hastanede onlarla beraberdi. Ben müsaadenizle Sağlık Bakanımıza yaralılarla ilgili tedavi süreçleriyle ilgili sözü ona bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Bakan.
Çok değerli basın mensupları, altmış altı vatandaşımızın hayatını kaybettiği e, buradayız. Çok üzüntülüyüz. Acımız büyük. Yakınlarına ve milletimize başsağlığı, kendilerine rahmet diliyorum. elli bir yaralımız var. Bunlardan bir tanesi ağır yoğun bakımda yatmakta. on yedisini taburcu ettik. Ee, diğerleri hastanelerimizde tedavilerine devam ediyor. Durumları iyi. Ee, inşallah bir tane vatandaşımızın durumu kritik şu an için. Diğerlerini de Allah'ın izniyle taburcu edeceğiz. Üzüntülüyüz. Milletimizin ve bizlerin başı sağ olsun. Hepsine Allah'tan rahmet diliyorum. Saygılar sunuyorum kamuoyuna.
Öncelikle bu yaşanan merhum olan da olayda hayatını kaybedenlere başsağlığı, yaralılara acil şifalar ve yakınlarına sabırlar dileyerek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, otelin iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi dört yıllarında yapılan tür ve sınıflandırma denetimleri yapılmış. Bu denetimler sırasında iş yeri açma çalışma ruhsatları ve yangın yeterlik ruhsatları talep edilmiş. Otelin itfaiye tarafından verilmiş yangın yeterlik belgesi mevcut. Ee, zaten bu yetki de yeti de itfaiyede olan bir yetki. Düzenli kontrolleri ve e, yeterlikleri de itfaiye tarafından yapılması gerekiyor. Bugüne kadar da tarafımıza bildirilmiş itfaiye tarafından olumsuz bir durum yangın yeterle ilgili bulunmamış. Ee, şu anda süreç, soruşturma süreci de devam ediyor. Hepimizin başı sağ olsun diyorum. Yakınlarını kaybedenlere sabırlar diliyorum.
Sayın Bakan, yangın merdiveni var mıydı tesiste?
E, iki tane yangın merdiveni var. İki adet yangın merdiveni var.
Yangın neyden çıkmış efendim?
O raporda belli.
Kıymetli basın mensupları, ben de e, aziz milletimize başsağlığı dilemek istiyorum. <clears throat> Gerçekten çok büyük bir üzüntü içerisindeyiz. altmış altı vatandaşımızı kaybettik.
Tümüne, yakınlarına, ailelerine başsağlığı dediklerimi iletiyorum. Bir de biz de iş sağlığı güvenliği olarak, bakanlık olarak da buradayız. Dört baş müfettişimizi görevlendirdik. Olayla ilgili ayrıntılı teftişlerine başlayacaklar. Tekrar aziz milletimizin başı sağ olsun. Üzüntümüz çok acı. Teşekkür ederim.
Milletimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Yaralılarımıza Cenab-ı Allah'tan acil şifalar diliyoruz.
Sağ olun.
Değerli arkadaşlar, pek çok sorunuz olduğunu biliyoruz. Acımız büyük, yüreğimiz dağlı. Burada Başsavcımız, Bolu Cumhuriyet Başsavcımız burada. Onunla beraber beş savcımız burada. Görevlendirdikleri bilirkişi burada. Hepimizin merak ettiği bu adli soruşturmayla yangının sebebi bir ihmal, bir kusur varsa bununla ilgili Yüce Türk milleti adına bu soruşturma, yani mahkemeler, bunların hepsinin sonucu ortaya çıkacak.
Gözaltı emri var mı acaba?
Şu an için şu an için yok. Ama çalışıyor arkadaşlarımız. Başsavcımız da burada. İdari soruşturma olarak da İçişleri Bakanlığı olarak biz yapıyoruz. Ülke müfettişi görevlendirdik. Bütün süreçlerle birlikte ta ilk etapta ruhsat sürecinden efendim iskan sürecine ve diğer tüm süreçlere varıncaya kadar bunların tamamı ama tamamı incelenecek. Ve Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifade ettiği gibi kimse kimlerse eğer buna vesile olup da bizim canımızın yanmasına vesile olan bir kusur, hata, ihmal ne varsa bilin ki hem adli hem idari mutlaka ama mutlaka bunların gereği yapılacaktır diyor. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim.
Sana bir faydam dokundu. Eyvallah. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Efendim, Bolu'daki yangın faciasında ne yazık ki hayatını kaybedenlerin sayısı altmış altıya yükseldi. elli birde yaralı var.